Ne var lan?
Ağzını topla.
İlkan sen hayırdır, ne oldu sana? Birkaç gündür kangal köpeği gibisin.
Ağlattın lan benim bebeğimi, ağlattın sen. Hayvan!
Seni kapıya bağlarım ha.
Biraz dik duruşun olsun. Jöle gibi adamsın. Her tarafın böyle oynuyor.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Hocam kusura bakmayın ama ya sinirlerim oynuyor ya. Arkadaşlar zaten benden düşük seviyede. Bunlar bir seviyesinde, ben dört seviyesinde çalıyorum hocam. Yani sürekli arkadaşları sırtımda taşımaktan yoruldum ya.
Hazreti Kutsal Başkumandanımız, Başbuğ Başkumandanımız, Yedi Cihan'ın kurucusu İmparator İmam Mareşal Halife Bin Suva, Samuray Kung Fu Üstadı, Bordo Bereli, Sayın İçişleri Bakanımız, Dışişleri Bakanı.
Ne yaparsınız? Istırırım. Istırırsınız.
Tabii.
Seviyoruz onu, seviyoruz.
Yalarım bile.
O kadar seviyorsunuz.
Aslan, aslan.
Hav hav hav. Oy! Belediye zehirlemedi mi hala Haydi!
Hadi be! Haydi, haydi.
Vallahi gelirim üstüne otururum.
Benim kıymetlim, zincire vurulmuş aslanım, benim nefesim, ormanımın kralı, benim sol yanım. Seni çok seviyorum. Hadi uyan, uyan da benim için de sabah olsun artık. Günaydın, ömrüm.
C B O S P.
Ebesinin nikahına kadar gitmiş. Burada <laughs> yani nikahına kadar dedik arkadaşlar.
Neredesin Allah belanı versin? Neredesin? Neredesin bacısını seveyim, neredesin?